TOSYALI Holding merkezi Hatay İskenderun'da olmak üzere Osmaniye, İstanbul, İzmir, Cezayir, Sırbistan, Karadağ'da demir çelik sektöründe birçok üretim tesisine sahiptir. Ülke ekonomimizde önemli katkıları bulunan holdingin icra kurulu üyesi Şerif Tosyalı'dan yetmiş yıllık ticari geçmişleri hakkında bilgiler alıyoruz.
bin dokuz yüz elli iki yılında dedemin İskenderun'a gelmesiyle birlikte ilk aslında e, ticaret hayatına e, başladık diyebiliriz. Aslında e, Tosyalı'nın geçmişi yetmiş yıllık bir geçmiş. yetmiş yıldır e, biz demir çelik endüstrisinde faaliyette bulunan bir aileyiz. Tabii dedemin e, tenekeci ve sobacı e, ticaretinden başlamasıyla babamların da işlerin içine dahil olması e, sonucunda e, anonim şirketleşmesi ve onun ardından da bugünkü on sekiz farklı tesiste Türkiye'nin global çelik üreticisi olmasına kadar gelen bir serüven.
Holding bünyesinde bulunan tesislerinde yassı ve uzun boru profil segmentlerinde önemli üreticilerin başında geliyor.
Ee, şu an yassı, uzun boru profil segmentinde hakikaten Türkiye'nin önemli üreticilerinden bir tanesi. E, hatta şöyle de diyebiliriz, Türkiye'deki yassı mamulü üreten ilk özel sektör firmasıyız. iki bin dokuz yılında e, görkemli bir açılışını da yaptığımız Osmaniye'deki yassı yapısal tesislerimizle birlikte hakikaten sektörde e, ham maddesini de üreten, hurdadan nihai mamule kadar dönebilen entegre bir e, grup haline geldik. Tabii bunun bize gerçekten kattığı e, ciddi avantajlar var. on sekiz tesis derken e, bunun yaklaşık on dört tanesi Türkiye tarafında, diğer iki tanesi ise Karadağ ve Cezayir tarafında e, var olan tesislerimiz. yedi bin tane çalışanımız var dünya genelinde. E, yaklaşık dört milyar dolara da yakın e, bir ciroya sahibiz.
Türkiye'nin en büyük on yedinci organize sanayi bölgesine sahip olan Osmaniye'de önemli entegre tesisler bulunuyor. Bu tesislerin içerisinde holdinge ait tesisleri Şerif Tosyalı'dan dinliyoruz.
Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi şu an Türkiye'nin en büyük on yedinci O S B'si. Ee, yaklaşık on bir bin kişinin çalıştığı bir e, O S B'dir Osmaniye O S B. Ee, daha çok demir çelik e, sektörüne, iplik e, sektörüne, çelik imalat sektörüne, e, filtre endüstrisine ciddi anlamda katma değerli ürünler sunan e, bir organize sanayi bölgesidir. TOSYALI tesisleri bir buçuk milyon metrekare e, alan üzerine kurulu tesislerden oluşmaktadır.
Biraz önce de adlandırdığım gibi ham maddemiz olan sacın ve kütüğün üretildiği iki milyon ton kapasiteli Osmaniye'de entegre bir tesisimiz mevcuttur. Bunun yanında da Avrupa'nın tek seferde kurulan iki yüz elli bin metrekare kapalı alana sahip en büyük boru profil tesisleri mevcuttur. Bu, bu tesisle birlikte Türkiye'nin hem en öncü boru profil üreticisiyizdir, hem de katma değerli boru profil üretiminde de herhalde sektörün dünyadaki lider üreticilerinden bir tanesiyizdir.
Makine parkurlarında son teknolojiye sahip olan holding tesislerinde çalışmalar kusursuz sürdürülüyor. Müşterilerinin talepleri doğrultusunda üretimler başarıyla devam ediyor.
Tabii bir ürünü üretmeden önce o ürünle ilgili her şeyi biliyor olmanız lazım. Birincisi bu. İkincisi de biraz önce de bahsettim. yetmiş yıllık bir sanayi geçmişine sahip bir şirkettir. Dedemin elle yapmış olduğu boruları biz bugün makine ekipmanlarda yapıyoruz. Bunun bize kattığı ciddi bir know-how avantajı var. Know-how'ı biliyoruz, işimizi biliyoruz ve doğru insan kaynağıyla çalışıyoruz. Doğru müşterilerle çalışıyoruz ve bunun hakikaten bize şöyle bir entegre faydası oluyor. İçerideki iyi insan kaynağı en iyi mamul üretiyor. Diyelim ki üretemedi, bir arıza var. En iyi müşteriye çalıştığımız için, bizim iyiliğimizi isteyen müşteri olduğu için bize hemen o arızayla ilgili dönüş, feedback gönderiyorlar ve hemen istediği doğrultuda müşterinin hemen değişimlere gidebiliyoruz.
Şerif Tosyalı müşterilerine vermiş oldukları hizmetler ve çalışma prensiplerini şu sözlerle dile getiriyor.
Tabii sürekli bir Ar-Ge'miz var. Bir müşteri bizi aradığı zaman A'dan Z'ye tüm ürün segmentini bizde bulabilir. Bu da tabii çok derin bir Ar-Ge çalışmasıyla e, meydana gelen bir durumdur. Ciddi e, mühendislerimiz var, ciddi e, anlamda çalışmaları var. E, tabii bunun bize kattığı çok ciddi hem maliyet avantajları var Ar-Ge e, sonunda, hem de ürün avantajları var, ürün geliştirme avantajları var.
Şerif Tosyalı konuşmasında yeni yatırımları hakkında şu bilgileri veriyor.
Yeni yatırımlarımızdan bahsedecek olursak şu an altı yüz milyon dolar e, bedele sahip, yatırım tutarına sahip bir yatırım içerisindeyiz. Bir Japon ortaklığı. Bu Osmaniye O S B'de yapılan bir yatırımdır. yüzde elli biri Tosyalı Holding'e ait, yüzde kırk dokuzu Japon Toyokohan firmasına ait bir ortaklıktır. Bu yatırımın önümüzdeki sene sonunda tamamlanmasını öngörüyoruz. Birinci sınıf malzemeyi almayı öngörüyoruz. Tamamlanmasıyla birlikte direkt olarak otomotiv sektörüne, beyaz eşya sektörüne ve elektronik sektörüne ham madde üretimini sağlamış olacağız. Yani şöyle adlandırabiliriz. Artık konvansiyonel ürünlerden daha çok katma değerin ciddi anlamda yüksek teknolojiye e, ciddi anlamda yatırım yapan e, ve ürün e, yelpazesine sahip bir firma e, olacaktır. E, bu şekilde ifade edebiliriz.
Osmaniye'nin gelişmiş bir sanayi şehri olduğunu belirten Şerif Tosyalı, bölgeye katkılarından dolayı yerel yöneticilere memnuniyetini dile getirerek sözlerine şöyle devam ediyor.
Çok beğendiğimiz bir söz vardır İngilizce. E, They are talking, we are working. E, hakikaten e, biz kimin ne söylediğini çok fazla e, duymuyoruz, çok fazla ilgilenmiyoruz, kendi işimize bakıyoruz. E, ben de bir Osmaniyeli sanayici olarak e, hakikaten Osmaniye'nin hangi durumda olduğunu gerçekten iyi görebiliyorum. Osmaniye gelişmiş bir şehirdir. Osmaniye gelişmiş bir sanayi şehridir, her şeyden önemlisi. Ee, tabii burada bürokratlarımızın çok ciddi desteğini görüyoruz. Sayın Valimizin, Ticaret Odası Başkanımızın, Belediye Başkanımızın, e, tüm S T K'ların hakikaten Osmaniye sanayisinin gelişmesi için de e, ciddi anlamda çabalarını görüyoruz. Bu memnuniyet verici bir durum bir sanayici adına. İstanbul'da Osmaniye ile ilgili konular konuştuğumuz zaman e, dediğiniz gibi ya işte oranın fıstığı çok ünlü, oranın işte el işleri çok ünlü vesaire e, gibi konular konuşulurken bir anda ya siz orada ne yapıyorsunuz? İşte TOSÇELİK Osmaniye'de mi? E tabii Osmaniye'de. Nasıl bilmiyorsunuz? Aslında biz işte benim e, diğer bir e, görevim size de anlattığım gibi bir e, fahri konsolosum ben Karadağ'ın, ama aslında Osmaniye'nin de ciddi anlamda Türkiye içerisinde e, fahri konsoloslarıyız. E, tüm sanayici arkadaşlar olarak. E, gittiğimiz her yerde fuarlar olsun, e, görüşmeler olsun, her yerde Osmaniye ilinin adını zikrediyoruz e, ve herkesi buraya çekip Osmaniye sanayisinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyoruz. İnsanlar görür görmez zaten beyinlerine Osmaniye ismini kazıyor.
Osmaniye'nin liman şehri olmasıyla birlikte gerek sanayi gerekse lojistik bir merkez haline geleceğini belirten Şerif Tosyalı, Teknokent projeleri sayesinde de tüm sanayicilere önemli katkılar sağlanacağını dile getiriyor.
Her türlü alternatife hazırız aslında. Yani ikinci bir O S B de olabilir veya mevcut O S B'nin üstüne O S B'ler de eklenebilir. Bunların hepsine açığız. Yeter ki insanların çalışabileceği, insanların katma değerli ürünleri üretebileceği alanlar oluşsun. Tüm bunların hepsi görüşülüp konuşuluyor. Ancak bunların ötesinde Osmaniye O S B'yi daha da değerli hale getirecek bazı çalışmalar var. Onlara da değinmek isterim. Bunlardan bir tanesi liman yolu. Hakikaten Osmaniye kenti belki bir deniz kenti şehri değil, ancak bu yapılacak olan Erzin'e yapılacak olan on kilometrelik O S B'den liman yoluyla birlikte Osmaniye ili bir anda bir deniz şehri olacak, deniz kenti olacak ve ciddi anlamda dezavantaj sunan lojistik maliyetler bir anda sanayiciye avantaja dönüşecek bu yolla birlikte. Bunun yanı sıra lojistik merkez, Ve demir yollarının O S B içerisinden geçecek olması e, hakikaten bizlere e, ciddi anlamda katkılar sunacak. Beni heyecanlandıran en önemli proje ise Teknokent. Teknokent'in Osmaniye O S B'nin içinde kurulacak olması. Ee, bu Teknokent'te onlarca, yüzlerce mühendis arkadaşımız O S B içerisinde faaliyette olan endüstri kollarına Ar-Ge çalışmaları yaparak onların işlerini çok daha katma değerli hale nasıl getiririz? Bunun derdinde olacaklar. Bu hakikaten Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tüm sanayicilerimize ciddi anlamda hem karlılık kazandıracak hem de e, değişik fikirlerle işlerini geliştirmelerini sağlayacak. E, bu hakikaten bizi ileriye taşıyacak bir proje olarak görülebilir.
Şerif Tosyalı konuşmasında Osmaniye'de üretilen boru üretimleriyle birlikte şehrin önemli bir yere daha sahip olacağını dile getiriyor.
Osmaniye O S B'de boru üretiliyor. Her tarafta boru üretiliyor. Bugün Dilovası'na da gidelim, Gebze'ye de gidelim. Türkiye'de belli e, sanayi kuruluşlarının ürettiği ürünler var aynı yelpazede. Ancak Osmaniye'de üretilen borular Amerika'daki kaya gazı e, sondaj borularından tutun da e, Asrın projesi olarak adlandırdığımız TANAP'ın e, borularına kadar e, üretilen, e, üretimlerinin yapıldığı bir organize sanayi bölgesidir e, Osmaniye O S B. E, hakikaten e, biz farklı bir O S B'yiz. Biz farklıyız. Yani e, katma değerli ürünlerin eğer bir hesabı yapılacaksa ülkede, inanın Osmaniye Organize herhalde ülkemizin ilk on O S B'si içerisine girer diye bir iddiam olur.
Şerif Tosyalı konuşmasında Osmaniye'deki havaalanı eksikliğine değinerek görüşlerini şu sözlerle dile getiriyor.
Tabii artık dünya aslında büyük bir köy. Böyle adlandırabiliriz. Ee, bu köy hakikaten birbirine çok yakın mesafeye gelmiş durumda. Doğru. Yani bugün e, ben Osmaniye'den Adana'ya mal satıyormuş gibi e, aynı şekilde Amerika'ya satabiliyorum veya İngiltere'ye satabiliyorum. Tabii e, bu satış kanallarını oluşturabilmek için hepimizin müşterinin gidip gözüne bakmamız lazım, müşteriye dokunmamız lazım. Çok fazla seyahat halindeyiz. Çok fazla. Çünkü neden? Türkiye ihraç, ihracat yapmak zorunda. Başka hiçbir çıkar yolu yok. Ama maalesef bunun en kolay ulaşım yolu hava yolu ve hükümetimizin de bu konuda zaten ciddi anlamda vaatleri var. İşte seksen bir ilimize inşallah havaalanı götüreceğiz şeklinde. O seksen bir ilden en güzeli ben Osmaniye olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da hakikaten Osmaniye geride kalmış bir şehir. Yani baktığınız zaman Adana'da olan bir havaalanı, işte Mersin şimdi yeni yapılıyor, Hatay'ın olması tabii Osmaniyeliler açısından ciddi bir dezavantaj yaratıyor. Eğer Osmaniye ilinde hakikaten iyi bir havaalanı olursa Osmaniye bu dezavantajı da aynı şekilde avantaja çevirecektir sanayisinde olduğu gibi.
yetmiş yıllık ticari hayatları boyunca önemli yatırımlar yapan TOSYALI Holding aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyor.
Tabii sosyal sorumluluk bizim için e, yapma zorunluluğumuz olan bir konu. Yani e, kazandığımız topraklara bunu vermek zorundayız. Ki bu topraklarda e, yaşayan insanlar bu tip işlerden, bu tip yapılardan faydalansın. TOSYALI ailesi olarak biz bu konuda hep öncüyüz. Hep öncüyüz ve öncü olmaya da devam edeceğiz inşallah. Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi olarak da e, hiçbir şekilde bize gelen bir isteği, arzuyu geri çevirmiyoruz. Şirketlerimizde nasıl bu işleri görüyorsak aynı hassasiyeti organize sanayi bölgesinde de gösteriyoruz ve çok şükür herkesin duasını alıyoruz. Osmaniye iline, Osmaniye şehrine ciddi anlamda faydalar sunuyoruz. Bu da bizi tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı mutlu eden bir konu.
Şerif TOSYALI Holding bünyesinde önemli adımlarla ilerlediklerini belirterek ciddi yatırımlar yapmak istediklerini ifade ediyor.
E, sektöründe gerçekten önemli bir role sahip e, oyuncu artık. E, bu oyunu e, hem kapasite olarak hem katma değerli ürünlerin üretim noktasında çok daha ileriye taşıma e, isteği ve arzusu içerisinde. E, tabii ciddi maliyet girdileri var. En büyük girdilerimiz ham maddemiz, enerjimiz. E, bunların çözümü noktasında ciddi yatırımlar yapmayı düşünüyoruz. Yani bir beş yıl sonra e, inşallah kendi enerjisini üreten, e, kendi ham madde tedariğini yapabilen, aynı zamanda da kendi ham madde tedariğini yaptığı zaman kendi limanını, kendi alanlarını, liman alanlarını oluşturmuş bir şirket olarak inşallah sizlerin karşısına çıkacaktır, insanlara istihdam yaratacaktır.
Şerif TOSYALI son olarak programımız aracılığıyla şu mesajları veriyor.
E, tabii öncelikle bu fırsatı bize verip bizim fikirlerimizi dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kanal A Haber, Kanal A e, hakikaten e, hepimizin takip ettiği e, değerli bir kanal. E, buralara kadar geldiniz, bizlerin fikirlerine değer verdiniz, önem verdiniz, yapmış olduğumuz işlere tanıklık ettiniz. E, çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Buradan dediğim gibi e, herkese selam ve saygılar e, gönderiyoruz ve herkesi Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ne bekliyor. Bu büyüklüğe tanıklık etmesini istiyoruz.